Senin?
Dilara.
Dilara. Bir tragus, bir de
Evet.
Helix.
helix. Dilara, tabii tabii korkmana hiç gerek yok ya.
Uyuşmuş mudur ya? Ben şu an çok hissedemiyorum ama.
Çok basit bir işlem. Bir yandan bakalım Dilara.
Tabii.
Bir de helix dedik değil mi?
Hı hı. Bugün bir gaza gelmiş abi iki tanesini. <laughs>
Şimdi şey yapacağım. Aynada göstereceğim. İki tane yer var. Tamam mı?
Hı hı.
Hangisini istiyorsun? Alt mı üst mü?
Hı. Sanki altı olsa değil mi Ceren? Bir bak. Üst şey.
Ben sanki üst... Ay ben de anlamıyorum
Şöyle yapalım.
Ben bir kere
ama karar.
Dilara.
daha bakabilir miyim?
Dilara. Tragus'u delelim. Tamam mı?
Hı hı. Olur.
Ondan sonra şey yapalım.
Olur. <laughs> Olur.
İlk başta tragus'u delelim.
Tamam.
Sonra ayağa kalkman gerekiyor.
Tamam.
Bir yandan bakalım.
Tabii.
Dilara yaş kaç senin?
21.
25.
21.
Elini tutabilirim.
21.
<laughs> Teşekkürler.
Arkadaşıma görüyorsun değil mi? Elini tutmuyor.
Yok canım.
Kanka. Bir de kanka diye yanında taşıyorsun. Bitti.
Ah tamam.
Bu kadar da.
Emin ol Helix daha hafif.
Gerçekten mi?
Aha.
Öyle bir şey yok zaten. Boş ver.
Asıl canını yakan kısım burasıydı. Ve onu hallettik.
Evet birazcık acıyor.
Sıkabilirsin elini. <laughs>
Yok yok. İyiyim iyiyim.
Sonradan da olsa bundayım falan.
Tabi tabi. Senin isim neydi?
Ceren.
Ceren. Sen hiç Ceren'e inanma. Ben sana söyleyeyim. Ceren daha kötü. Kandırır seni. Hop. Ve bitti. Şimdi sadece çiçeğini takacağım, tamam mı?
Okey. Tamam.
Dokun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Teşekkürler.
Şimdi oturabilir misin sana da?
Tabii ki.
Ay çok tatlı oldu.
Bana doğru da.
Hı hı.
Evet. Alttaki daha bir makul gibi.
Bir bakalım. Evet alttaki sanki daha iyi.
Aynı ikisinin arasından damar geçiyor. Damar geçtiği için yok yok uzanma.
Hı hı.
Bana doğru da.
Heh, tamam. Tamam.
İkisinin arasından damar geçtiği için o yüzden şey yapamıyorum. Daha biraz daha yukarı çıksak daha güzel olur aslında ama.
Tamam.
İbrahim abi.
Efendim. Kes.